Herkese selamlar. Bilenler kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl Ayar. Bugün sizlerle birlikte hac esnasında Allah bizlere neden bir ufak bir sineği dahi üzerinizde görseniz öldürmeyin diye emir veriyor. Birbirinizle asla tartışmayın dahi diye bir emir veriyor. Onu anlamaya çalışacağız. Hac zamanında bir kıl tanesinin bile koparılmamasının sebebi hac zamanının sadece cemali bir şekilde tamamlanması gerektiğidir. Çünkü koparılan kıl can yakar ve bu ise celali bir olaydır. Allah bu nedenle hac zamanında her insanın cemali olarak görevini yapmasını ve hiçbir şekilde en ufak bir celali hareketin dahi gerçekleşmemesini ister. Nitekim her şey Allah'ın kudretinde cemalidir. Yaratılış da aynı şekilde cemalidir. İçerisinde celali dahi olsa Allah cemali kudretiyle yaratmıştır. Çünkü yaratılışın kendisi cemalidir. Bakara suresi yüz doksan yedinci ayete bakıldığında hac vakti bilinen aylardır. O aylarda ihrama girip hac yapmaya karar veren kişi hac boyunca cinsi münasebetten, günah işlemekten, kavga ve münakaşadan tamamen uzak durmalıdır. İyilik olarak ne yaparsanız Allah onu elbette bilir. Bir de yolculuk için yanınıza azık alın. Şüphesiz azığın en hayırlısı takvadır. Öyleyse akıl sahipleri bana karşı gelmekten ve azabımdan sakının. Allah bize böyle emir veriyor. Burada baktığımızda kavga ve münakaşadan dahi tamamen uzak durulacak. Kavgayı bırakalım, münakaşa dahi. Münakaşa biriyle tartışmak. O bile olmayacak. Bunun sebebi haccın tamamen cemali olarak gerçekleştirilmesinin sebebidir. Çünkü cennette insanlar tamamen Allah'ın kudreti altında cemali şekilde yaşayacaklar. En ufak bir kıl tanesinin kopmasının acısı bile cennette olmayacak. Çünkü her şey güzelliklerle, mutluluklarla olacak. Cemali sistemde canının yanması dahi yok. Yani bir kıl tanesini koparırsınız, pek aldırış etmeseniz de bu kadar bile acı duymayacaksınız Allah'ın izniyle cennette. Hac Görevini yaparken de en ufak bir celali olayın istenmemesinin sebebi de budur. Görevin tamamen Allah kudretinde cemali olarak şekilde tamamlanmasıdır. Üzerinizde ufacık bir sinek bile olsa ona vurup öldüremezsiniz. Celali sistemde çok büyük günah oluyor. Allah'ın bizlere emrettiği hac zamanında tam anlamıyla cemali kullar olarak, yani ona gidip onun kudretinde cemali olarak görev yapıp tamamen nefsin temizlenmesi ve güzel olarak görevi tamamlamamız gerektiği önem arz ediyor. Maide suresi birinci ayet. Ey iman edenler! Yaptığınız anlaşmaları tam olarak yerine getirin. Haram olduğu size bildirilen ve bildirilecek olanların dışındaki hayvanlar eti size helal kılındı. Ancak ihramlı iken avlanmanız helal değildir. Şüphesiz Allah dilediği hükmü verir. İhramdayken avlanma helal değil, haram. Normalde avcılık helaldir. Allah bize serbest bırakmıştır avlanmayı. Ama ihramdayken hac zamanında asla hiç kimse avlanma yapamaz. Bu haramdır. Bunun günahı da büyüktür. İşte buraya baktığımızda hac görevinin tamamen cemali odaklı olması, yani temizlenme, nurlanma odaklı olmasıdır. Allah bu yüzden ufacık bir kıl tanesini bile vücudunuzdan koparmayın veya üzerinizde bir ufacık sinek bile ise onu üzerinizden atarak öldürmeyin şeklinde de emir veriyor. Bunun nedeni bu hareketin cemali olmamasıdır normalde. Normal şekilde bir sürü sivrisinek öldürülür, kara sinek öldürülür. Ancak hacda en ufak bir şey dahi olmaması isteniyor. Çünkü orada cemali sistem var ve temizlenme olayı gerçekleşiyor. Maide suresi ikinci ayet. Ey iman edenler! Allah'ın dininin alametlerine, haram aylara, Kabe'ye hediye edilen kurbanlık hayvanlar ile onların boyunlarına takılan gerdanlıklara Rablerinin lütuf ve rızasını isteyerek Beyti Haram'a gelenlere sakın saygısızlık etmeyin. İhramdan çıktığınız zaman isterseniz avlanabilirsiniz.
Mescid-i Haram'ı ziyaretinizi engellediler diye bir topluluğa duyduğunuz öfke sakın sizi onlara karşı saldırganlık yapmaya sevk etmesin. İyilik ve takvada birbirinizle yardımlaşın, günah ve düşmanlıkta ise yardımlaşmayın. Allah'tan korkun çünkü Allah'ın cezası çok şiddetlidir. Burada görev tamamlandıktan sonra avlanma helal kılınıyor. Burada öyle bir şey söyleniyor ki Mescid-i Haram'ı ziyaretinizi engellediler diye bir topluluğa duyduğunuz öfke sakın sizi onlara karşı saldırganlık yapmaya sevk etmesin. Elbette içinizde öfke var. Hac zamanında sinirli olabilirsiniz bir takım insanlara ama bunu eyleme dökmeyeceksiniz. Tamamen kendinizi temizlemeniz ve tutmanız gerekiyor. İşte Allah'ın emri böyle. Cemali odaklı olması sebebiyle en ufak bir hareketiniz dahi çok büyük bir günah işlemeye sebep kılar. Celali sistemden uzak duracaksınız. Allah'ın güzelliğini isteyenler celali sistemin en ufağından bile uzak durmaları gerekiyor. Haccın görevi de işte budur. Hacca gidip geri dönenler belirli zamanlarda yine eski günahlarına geri dönebiliyor. Çünkü bazen idrak sıkıntısı yaşanabiliyor. Çünkü nefis eskilere doğru gidiyor. Nefsiniz de idrak etmeli. Nefsi idrak etmeyen yine günahlara döner. İstedikleri kadar hac yapsınlar. Nefsi Allah'ın kudretini idrak etmeyen bir kişi geri döndüğünde yine eski günahlarını gerçekleştirir. Bu da şeytanın tuzağıdır. Maide suresi doksan altıncı ayet. Deniz hayvanlarını avlamak ve yemek hem sizin hem de yolcuların faydalanması için size helal kılındı. Fakat ihramda olduğunuz müddetçe karada avlanmak size haramdır. Huzurunda toplanacağınız Allah'a karşı gelmekten ve onun azabına uğramaktan sakının. Burada da her şey anlaşılıyor. Yani ihramda olduğunuz vakit, hac görevinizi yaptığınız vakit asla ve asla en ufak bir kıl tanesini bile vücudunuzdan koparmayacaksınız. Karşıdaki insana bile en ufak kıl tanesi kadar onu üzmeyeceksiniz. Tamamen güzellik odaklı olarak. İşte bu bir güzelliktir. Kimse, kimseyi rahatsız etmemek, kimsenin canını yakmamak, bu da bir güzelliktir. Hac zamanında bu nedenle bizlere en ufak bir can yakmanın çok büyük olduğu söylenir ve bu istenmez. Çünkü bunun sebebi haccın insanları nefsini temizlemesi ve Allah'a yaklaşmasını sağlaması sebebiyle, cemali sistem olması da sebebiyle en ufak bir can yakma veya bir sinek dahi öldürme haram kılınmıştır. Zaten normal günlerde de olsa Allah'ın kudreti olması sebebiyle bir sineği durup dururken öldürmeyeceksiniz. Kara sinek olabilir, pencereye konmuştur, duvara konmuştur. Olabilir, onu durup dururken öldürmek doğru değildir. Çünkü o da Allah'ın kudretiyle, onun yaratması sebebiyle orada var. Her ne olursa olsun, yılan, akrep dahi olsa görseniz, ilk hedefiniz onu öldürmek değil, bölgeden uzaklaştırmak olacak. Eğer bu şekilde düşünürseniz zaten Allah'ın kudretini ve onun ismini idrak etmiş olursunuz. Ben bir fare gördüm, hemen onu öldüreyim. Böyle bir şey yok. Allah kulunun ismini alacak kişileri zaten belirlemiştir. Herkes bir gün ölecek. Siz ölme çizgisine geldiğinizde belirli kullar gelip ruhunuzu zaten alacaktır. Siz durup dururken sebepsiz yere asla bir fare de görseniz, yılan da görseniz, akrep de görseniz onu öldürmeyeceksiniz. Sevmiyorsanız, beğenmiyorsanız onu bölgeden uzaklaştırın. Yapacağınız budur. Her insan normal gününü dahi sanki hacdaymış gibi düşünürse işte o zaman Allah'ın kudretine yakınlaşır ve celali sistemin içinde nura erer. İnsanlar bu şekilde yaparsa Allah'ın izniyle kazananlardan olur. Konumuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.